Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Tek katlı tencerenizi değiştirin. Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. El yakmayan tencere Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft. Can yakmayan tencere.
Altı saat süren sıcaklık, el yakmayan tencere. Tencere. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere. Tencerenizi değiştirin, mutfağınızı geliştirin. Zamandan ekonomiden tasarruf, can yakmayan tencere. Tencere.
Termosoft, tasarruflu tencere Termosoft, can yakmayan tencere.
Neler kullanacağız? üç adet kabak, dört adet havuç, yüz gram kaşar peyniri, yüz gram beyaz peynir, üç adet yumurta, yeterince tuz, bir tutam maydanoz ve dereotu, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet kereviz, bir tatlı kaşığı tuz ve karabiber kullanacağız. Kerevizli mücver için.
Evet, o zaman siz şöyle Ayşegül Hanım havuçları soyarken ben de şöyle bir rendeleyeyim bunları.
Hı hı.
Şimdi tamam.
Havuçları soyalım. Yardım istiyorsunuz.
Kerevizi sevgili izleyicilerimiz bütün malzemeyi rendeledikten sonra rendelemeniz lazım. Kararmaması için sevgili izleyicilerimiz kesinlikle ilk başta rendelerseniz kereviz ne olacak? Bu sefer kararacağından en son rendeleyin. Şöyle ne yaptık? Güzelce bir şekilde gördüğünüz gibi şöyle hemen başladık. Sevgili izleyicilerimiz yavaş yavaş kabakları rendelemeye. üç adet kabağımızı
Evet, kabakları rendeliyoruz.
şöyle bir, evet.
Havuçları da soyacağız. Onları da ekleyeceğiz.
Evet.
Evet, farklı bir mücver olacak bugün. Bol sebzeli olacak tabii ki. Dedik ya hep hafta sonları çocuklarımız için, her şey onlar için tabii ki. Onların sağlığı için. Güzel beslensinler, sağlıklarına kavuşsunlar. Öyle değil mi usta?
Aynen öyle Ayşegül Hanım.
O yüzden bugün mücverimizi biraz daha farklı böyle çeşitlendiriyoruz. Evet.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz elimizde küçük bir pırasa parçası vardı. O pırasayı da şöyle alalım. Gördüğünüz gibi şöyle minik minik bir doğruyoruz bıçağımızla.
Aslında bazen hep böyle diyoruz ya, e, elimizin altında bulunan malzemeleri güzel değerlendirelim diye.
Evet.
Yani elimizin altında hangi sebze varsa siz yine buna ne yapabilirsiniz? Tabii ki daha da fazla çeşitlendirebilirsiniz.
Tabii yakışacak şeyler de çok güzel olur. Böyle tam zamanında hem de ne olur?
Hı hı.
E, çöpe dağıtmamış oluruz, israf da etmemiş oluruz. Bir de değerlendirmiş olacağız.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsunuz.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz.
Güzelce bir şekilde ne yaptık? Pırasayı da içine ilave yaptık. Şöyle havuçları da alıyoruz. İstersen yeter herhalde Ayşegül Hanım.
Yeter mi?
Yeter.
Tamam.
Çok fazla haşlayalım. Kerevizde soyabiliyor musun?
Kerevizleri soymayı deneyeceğim usta. Biliyorsun kereviz yaprağı biraz böyle kalın olduğu için kabukları.
İstersen bana ver. Eğer şey yapmıyorsan. Tamam, dur dur ben dur ben. Tamam.
Tamam, evet, yok soyabiliyorum. Bıçağımız keskin çünkü.
Çünkü onun kabuğu e, biraz kalın olduğu için ne yapıyor? Bazen bıçağı atabiliyor. Onun için dedim.
Evet. Yok, inşallah dikkatli bir şekilde soyacağım ben bunları.
Tamam. Şöyle, evet.
Tabii soyduğumuz zaman da ziyan etmeyelim. Yani çok kalın soyarsak eğer ne yapacağız? Bütün kerevizi mahvederiz.
Ziyan etmiş olacağız.
Tabii ziyan ederiz.
Şöyle. Önce kabağı rendeliyoruz sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra ne yapıyoruz? Havuçları rendeliyoruz. Havucumuzu rendeledikten sonra kerevizi rendeleyeceğiz. Ondan sonra içine kaşar peyniri ilave yapacağız ve beyaz peynir ilave yapacağız. Ondan sonra yumurtamızı ilave yapacağız. Sütümüzü. Ondan sonra kıvamını tutturmamız için ne yapacağız sevgili izleyicilerimiz?
Un kullanacağız.
Un kullanacağız. Unu, ama unu çok aşırı kullanmamamız lazım. Kıvamında iyice bir şekilde ayarladıktan sonra hemen ne yapacağız? Tavamıza güzelce kızartmaya başlayacağız.
Evet.
Şöyle.
İzliyor musunuz çocuklar? Nasıl olacak? Mücver evde yapar mısınız?
Yok. Hiç yemedim.
Yapmıyor musunuz? Şimdi beraber yiyeceğiz burada.
Ayşegül Hanım biraz tuz ve karabiber verirsek size zahmet.
Tamam. Evet, bakın güzel böyle sebzelerden hazırlayacağız. İçerisine ne koyduk? İzlediniz mi? Kabak. Ondan sonra havuç ve kereviz.
Tabağa, tabağa. Evet.
Çok güzel olacak ama.
Az önce kabak mı tabak mı dediniz?
Kabak.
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 Kabakla kereviz. Sessiz söylediğiniz için duymadım.
Evet, duymadın mı? Aslında ben çok böyle yüksek sesle konuşuyorum ama birazdan bağırayım Ali.
Tuz alalım.
Kabak. Duydun mu?
Duydum.
<laughs> Evet, Ali Tuğrul için usta artık sen katlanacaksın. Ben böyle bugün bağıra bağıra konuşacağım.
Evet. Tamam, olur.
Biliyorsun ben az konuşuyorum zaten. Hiç sesim çıkmıyormuş.
Evet. Sen çok fazla konuşmuyorsun.
Bugün hiç sesim çıkmıyor efendim. Artık sesim çıksın diye elimden gelen her şeyi yapacağım. Usta sen de böyle iyice sesin gitti bir bakıyorum.
Benim mi?
Evet.
Evet, sizi <laughs> siz, evet, bağırınca ben korktum ya.
<laughs> Korktun mu yoksa ben bağırınca?
Vay be.
Evet.
Evet, ne yapıyoruz? Biraz karabiber ve tuz.
Tuzumuzu ayarlayalım.
Evet.
Şöyle alalım. Rendeyi alabilir miyim?
Şöyle tuzumuzu ayarlıyoruz tabii ki. Alabilirsiniz.
<laughs>
Çocuklar, sesim geliyor mu size?
Evet.
Evet.
Harikasınız. Biraz sonra yanıma alacağım sizleri. Oldu mu?
Oldu.
Harikasınız. Ne yapacağız sizinle beraber? Bir daha şöyle bir anlatın bizlere.
Mücver miydi neydi öyle bir şeydi.
Evet, mücver yapacağız.
Mücver.
Ve şeklini vereceğiz.
Ben.
Ve sonra ne yapacağız?
Fırınlayacağız.
Fırınlamayacağız. Kızartacağız efendim. Fırınlayacak mıyız yoksa usta?
Fırınlayabiliriz de, kızartabiliriz de.
O zaman yarısını fırınlayalım.
Fırın şu an çalışıyor. Fırın şu an çalışıyor.
Çalışsın.
Yapamayız.
Fırının çalışması güzel bir şey.
Evet.
O zaman yarısını fırınlayalım, yarısını da kızartalım. Olur mu?
Mehmet için, Mehmet için öyle yapalım o zaman.
Tamam.
Olur.
O zaman ne yapalım? Şimdi sevgili izleyicilerimiz, şu yumurtaları bir kırasın.
Yarısını kızartalım.
Tamam.
Şimdi kabağımızı rendeledik, havucu rendeledik.
İçine.
Evet. Kabağı ve havucu rendeledik.
Ay.
Ondan sonra kerevizimizi rendeledik. Ondan sonra beyaz peynirimizi, kaşar peynirimizi rendeledikten sonra baharatını, tuz ve karabiberimizi verdik
Ay o ne öyle mavi mavi yumurta?
Ve
Ne var?
sevgili izleyicilerimiz.
üç adet yumurta.
Aa, aynen o ne mavi.
üç adet yumurta, evet. <laughs> Bağırın, biraz daha bağırın Ayşegül Hanım.
O ne marka ve yumurta?
Evet, siz de daha iyi deyin diye usta. <laughs>
Bu yumurtaların markası ne mavi mavi?
üç adet yumurtamızı da ilave ettik.
Evet.
Yumurtaların markası komple mutfak yumurtaları. Evet, alayım sizi yanıma, gelin şöyle yavaş yavaş.
He, tavukların yumurtası değil mi?
Tavukların yumurtası.
Buradaki.
Doğru söylüyorsun. Bizdeki hindi yumurtası değil, tavuk yumurtası. Nasıl görünüyor?
Hindi yumurtlar mı ki?
Güzel.
Zaten Mehmet için iş fark etmez. Yemek olsun da ne olursa olsun, öyle mi?
Hayır.
Ama ben öyle evet demeni bekliyordum.
Bence güzel görünüyor.
Yemek ayırmıyoruz, öyle değil mi?
Ee,
Hmm.
Ee, evet.
böyle biberler küçük veya pişmiş olduğunda hayır.
İçinde biber yok ama bunun.
Onun içinde biber yok.
<laughs> Kabak var.
Kabak var. Kabak yiyor muyuz?
Maydanoz mu?
Hı hı, maydanoz ve dereotu.
Kabak. Sa- kabak salatası yiyoruz.
Kokusundan anladım zaten.
Başka da kabak dolması yiyoruz, o kadar.
Evet, anneniz sizi her şeyden mahrum bırakıyor demek.
Havucu ne yapacaksın? Yiyeceksin mi?
Havuca bak ne komik.
Evet, ben onu soyayım size vereyim isterseniz yiyin bunu.
Olur.
Çocuklar, usta görüyor musun? Çocuklar kabaktan mahrum, havuçtan mahrum. Ya bir takılıyorum.
Evet.
Kesinlikle çocuklarımızın ne kadar böyle sağlıklı beslendiği e, belli oluyor efendim.
Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu karıştıracak mıyız? Ellerimizle mi karıştıracağız? Yok, karıştıracağız.
Ellerimizle.
Yoğrulacak, yoğrulacak, yoğrulacak,
Evet.
Ellerimizle.
yoğrulacak.
Evet, şimdi bütün malzemelerimizi koyduk. Mehmet'im gördüğün gibi şöyle ne yapıyoruz?
Havucu.
Güzelce bir karıştırıyoruz.
Kardeş payı yapıyoruz. Hadi bakalım.
Evet Ayşegül Hanım, şöyle sütümüzün de yarısını içine ilave edebilir miyiz size zahmet?
Tamam. Evet, şöyle Mehmet yana gel. Sen yanıma gel.
Süt mü?
Ah, evet, süt. Bak bir de kabağın içerisine süt koyuyoruz. Siz sütü çok seviyor musunuz?
Yeterli.
O yüzden yemeğimizi sütlü yapacağız.
Yani bu bardakların aynısı bizde de var.
Ben bazen canım soğuk bir şey istediğinde süt içiyorum.
Şimdi yavaş yavaş unu verelim.
Harikasın.
Ayşegül Hanım, yavaş yavaş unumuzu verelim size
Evet.
Yoğurt
zahmet.
Evet, şimdi ünümüz, ünümüzü veriyoruz.
olmasın?
Evet, unumuzu verelim.
Ünümüzü veriyoruz efendim.
Bütün malzemelerimizi koyduktan sonra sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Dereotumuzu ve maydanozumuzu da güzelce doğradıktan sonra onu da içine ilave yaptık ve sütü içine ilave ediyoruz. Ve gördüğünüz gibi yavaş yavaş yedire yedire malzememize unumuzu şöyle kaşık kaşık unumuzu veriyoruz.
Evet, unun miktarını söylemedik. Neden? Çünkü alabildiğince dedik efendim.
Alabildiğince, evet.
Böyle artık o kıvamı siz kendiniz ne yapacaksınız? Ayarlayacaksınız.
Aynen öyle.
Evet. Ama herhalde bayağı bu e, biz bol malzemeli yaptığımız için malzemeyi bol tuttuk daha doğrusu.
Malzemeyi bol tuttuk ve e, bir de mücver biliyorsun unu çok seviyor.
Hı hı. Aynen öyle.
Evet. Onun için biraz fazla unu yiyor.
Hı hı. Yesin usta o kadar güzel görünüyor ki yesin yani, biz de yiyelim. Hakikaten bakın içerisinde <laughs> e, gerçekten abartmıyoruz. Çok biz onu yiyelim, evet.
O unu yese biz onu yiyelim diyorsun. Evet.
Biz de onu yiyelim dediğin gibi. O kadar güzel böyle vitaminli sebzeler kullandık ki kabak, kereviz, ondan sonra dereotu, maydanoz, havuç. Daha ne olsun?
Herhalde bir kaşık daha atarsan yeterli gibi görünüyor. Bir karıştıralım şöyle Ayşegül Hanım.
Tamam.
Tamam.
Nasıl?
Herhalde iyi gibi görünüyor. Şu cam tepsimizi bir alalım.
Tamam. Evet, şimdi cam tepsimize ne yapacağız? Mücverimizin bir kısmını koyacağız.
Evet, Mehmet için fırınlayacağız.
Evet, tamam. Yağlıyor muyuz dibini usta?
Çok hafif yağlayalım.
Tamam, çok hafif yağlıyoruz. Mehmet hem istiyorsun hem de yapmıyorsun. Gel bakayım şöyle.
Hem istiyor hem de kaçıyor değil mi?
Evet, hem istiyor hem de kaçıyor. Her şey hazır hazır olur mu öyle? Geçenlerde biliyorsun, özellikle geçen hafta sonu ne yaptı? Sen de hazırsın. Sen zaten hep hazırsın, ben biliyorum. Geçenlerde biliyorsunuz özellikle erkek çocuklarının mutfağa girmesiyle ilgili çok güzel böyle sizlerle sohbet ettik. Dedik ki erkek çocuklarımız mutfağa ne yapsınlar? Bol bol girsinler. Erkek annelerine seslendik buradan. Ama çocuklarımız zaten mutfağa giriyorlar, öyle değil mi?
Evet.
İleride de hem kendi işlerini görsünler, eşlerine yardımcı olsunlar. Mutfakta onları hayata hazırlıyoruz efendim. Mutfak deyip geçmeyin.
Az dur Mehmet. Mehmet'im az bir dakika canım. Şöyle bir seriyoruz.
Evet, tamam, o fırçayla işimiz bitti.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi mücverimizin yarısını alıyoruz. Şöyle tepsimize güzelce bir şekilde bir dizdikten sonra ne yapacağız? Fırına atacağız. Bu güzelce bir şekilde kızaracak ve kızardıktan sonra ne olur? Kalıp şeklinde çıkacak ve ondan sonra kesip servis yapabilirsiniz.
Harika.
Evet. Geri kalanı da şimdi kaşıkla beraber yağ koyacağız. Az bir şey yağ. Onu da ocakta kızartacağız. Tabii. O güzel tavamızda ne yapacağız? Güzel tavamızda kızartacağız.
Evet.
Şöyle ben bir eldiveni bir çıkarayım elimden.
Ben güzel tavamızı alıyorum efendim. Güzel tavamız dedik. Neden güzel tava diyoruz? Biliyorsunuz sizlere de gönderiyoruz bu güzel tavamızdan. Ee, sizde de var. Evet biliyorum. Çok güzel değil mi? Birçok mutfak aletinin yerini alıyor efendim. Kek yapın, e, menemen yapın, pilavlarınızı yapın. Şöyle ters çevirdiğiniz zaman harika ızgaralar hazırlayabiliyorsunuz.
Sapını da çıkarabiliyorsunuz.
Tabii sapı çıkıyor. Bak Mehmet öğrenmiş. Nasıl çıkıyor Mehmet? Çıkarmayı da biliyorsun. Evet, şöyle aparatını rahat bir şekilde ne yapıyoruz? Çıkarabiliyoruz. Böylelikle bulaşık makinesinde çok rahat bir şekilde yıkanabiliyor. Diyet yapanlar varsa efendim biliyorsunuz sebzeleri közlememiz gerekiyor. Şu tarafında da harika bir şekilde sebze közleyebilirsiniz. Etrafına da bakın su haznesi var. Su haznesine su koyduğunuz zaman da hem sebzeler güzel közlenecek hem de e, ızgara yaptığınız zaman ne olacak tabii ki? Etimizden akan yine yağlar ve sular haznesinde birikecek.
Şöyle bir ocak.
Su haznesi şurada. Evet, çocuklarımız yakından inceliyor.
Ama ben annemde hiç bu tavayı kullandığını görmedim.
Evet, inşallah bundan sonra artık kullanacak.
Kullanıyor. Bir kere.
Şöyle sevgili izleyiciler, mücverde çok fazla yağ kullanmayacağız. Az bir şey sadece tavamızın altında bulunsun yeterli olacak.
Evet. Güzel tavamızda biz de bugün ne yapıyoruz? Mücver yapıyoruz. O zaman şimdi ne yapalım? Kızartmaya başlayalım.
Demek siz çok konuştuğunuz için babanız ondan mı gelmedi?
<laughs> Öyle mi usta?
He?
Babalar genelde o yüzden mi gitmiyor?
Bilmem, sormak lazım.
Evet, sormak lazım. <laughs> Sen bir baba olarak buna daha iyi cevap verirsin bence.
Evet.
<laughs>
Bilmem. Evet, yavaş yavaş.
Harika.
Dur.
Evet. Şöyle alalım bakın. Şöyle. Hadi bakalım.
Şey doldu. Abi ortadan almana gerek yok.
O kadar yeter mi?
Yeter. Evet.
Tavamız, sevgili izleyicilerimiz, yağımız ısındıktan sonra ne yapıyoruz? Güzelce mücverlerimizi içine ilave yapıyoruz.
Evet, çocuklarımız bakın ne kadar güzel.
Yarısı yere, yarısı tavaya, bir şey olmaz.
Tabii öğrenecekler ama mutfağa
Evet, öğrensinler.
Bu iyi mi?
girince iyi. İstediğiniz boyutta yapabilirsiniz.
Ay ne çabuk kızardı.
Mücverler size ait.
Ya.
Evet.
Aynen.
Eve gittiğinizde annenize söyle, size yapsın aynısından Mehmet.
Ay. Tamam.
He?
Anneniz bilmiyorsa, kokusu çok güzel.
Kokusu güzel. Kokusu güzel.
Eğer anneniz mücver yapmayı bilmiyorsa ne yapacaksınız? Artık siz öğrendiniz, ona öğreteceksiniz.
Siz öğreteceksiniz.
Nasıl yapacak peki mücveri? Hadi anlatın bakalım.
Ben pek bilmiyorum. Aklımda tutmuyorum.
Ama bak içerisinde görüyorsun. Ne var içeri, ne koyduk içine? Kokusundan bile çözebilirsin aslında.
Yalnız tavayı koklamıyoruz. Şöyle mücveri kokluyoruz.
Evet.
Al bakalım.
<laughs>
<laughs> Harika.
Havuç var.
Havuç var. Başka ne var?
Soğan var mı?
Soğan yok. Kabak var.
Maydanoz.
Maydanoz var. Doğru.
Bu sıçramaya başladı.
Beyaz peynir var, kaşar peynir var, yumurta var, un var, süt var.
Ya bakın peynir de var. Yumurta. Oo!
Çok sağlıklı dereotu var, maydanoz var.
Dolapta ne varsa var.
Evet, aynen öyle.
Kaşar peynir var mı?
Pırasa var.
Tabii kaşar peynir de var.
Çünkü ben çok severim kaşar peyniri.
Var.
Ya kaşar peynir içinde.
Üzerine kaşar peynir de koyduk değil mi usta?
Biz de tabii biz de biz de biz de sen seviyorsun diye kaşar peynir koyduk
Ama beyaz peynir yemem. Sevmem.
Peki bunda domates var mı?
Mehmet.
Sence var
Yok onu.
Domates yok.
mı? Domatesin rengi ne olur Ali Tuğrul?
Kırmızı.
Yoksa şunda mı domates var? Ben
Evet, fırındaki yemekte domates var.
Ay.
çünkü domates dilimleyip tepsiyi
Evet işte efendim, böyle çocukları idare etmek her yerde gerekiyor tabii ki. Programda, evde, <laughs> okulda, <laughs> sokakta.
sokakta.
<laughs> Çok doğru söylüyor Ali Tuğrul, sokakta, her yerde onları ne yapıyoruz?
Ay.
Evet, elin.
Doldu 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 da pişti.
Güzel böyle. Tamam yeter.
Tamam.
Şimdi bekleyin. Bunları ben alayım.
Evet.
Sonra size söyleyince e, yine ne yapacaksınız? Tavamıza koyarsınız. E, güzel bir mücver hazırladık sizlere. Sevgili, evet aynen öyle.
Pırasalı, değil mi?
Sevgili Ali Tuğrul ve Mehmet Timur bize şu an mücveri ne yapıyorlar? Güzel bir şekilde kızartıyorlar.
Evet.
Evet.
Şöyle bir tabağımız zaten hazırlandı.
Ben şimdi e, kerevizi söyledim, kabağı söyledim. Geri kalan malzemeleri bakalım ne koymuşuz, onlar anlatsınlar bize.
Onlardan mı öğrenelim? Tamam, daha güzel olur.
Tabii öyle anlatsınlar bak.
Şu tabağı şöyle sevgili izleyicilerimiz gördüğünüz gibi Ali, Ali Tuğrul ve Mehmet kardeşlerimiz gördüğünüz gibi çocuklarımız ne yaptı?
E, evet bak.
Güzelce bir şekilde hazırladılar ve tabağımızı şöyle bir kenara alalım.
Pişirdiler. Evet. Neden? Bakın şimdi Ali ve Mehmet sizlere ekranları başında izleyen çocuklarımız var. Sizler gibi böyle sizin kardeşleriniz. Onlar da şimdi merak ediyorlar. Diyorlar ki Ali ve Mehmet çok güzel mücver yapıyorlar. Acaba bu mücverin içine neler koydular? Şöyle bir daha bir hatırlatalım mı beraber?
Hı hı.
Olur.
Hadi bakalım. Ne koyduk? En baştan bir sayın bakalım.
Havuç koyduk.
Harika. Başka?
Yoğurt koyduk mu?
Uymadık.
Yoğurt koymadık.
Peynir koyduk. Beyaz peynir.
Evet, havuç koyduk, peynir koyduk. Başka?
Maydanoz koyduk.
Evet, doğru. Başka?
Hmm.
Sonra bakalım.
Kabak koyduk.
Kabak koyduk.
Kereviz koyduk, değil mi?
Kaşar peynir koyduk.
Evet.
Harikasın. Kaşar peyniri koyduk.
Beyaz peynir koyduk.
Beyaz peynir koyduk.
Beyaz koyduk, kaşar koyduk. <laughs>
Süt koyduk, un koyduk.
Zaten beyaz peynir olmasa böyle olmaz.
Bir de un koyduk. Tabii bu böyle olmasında da unun da etkisi var tabii ki. Un koyduk.
Biber koyduk mu?
Biber koymadık. Ben baştan size söyleyeyim bak, siz de bir daha hemen unutma, unutmayın. İyi dinleyin bak. Kabak koyduk, tamam mı?
Tamam.
Kereviz koyduk.
Tamam.
Havuç koyduk.
Tamam.
Pırasa koyduk.
Tamam.
Maydanoz koyduk.
Tamam.
Dereotu koyduk.
Tamam.
Yumurta.
Tamam.
Kaşar peyniri.
Tamam.
Beyaz peynir.
Beyaz peynir. Tamam.
Tuz.
Tamam.
Un.
Tamam.
Daha ne olsun?
Her şeyi koyduk. Çok da güzel oldu. Ellerinize sağlık, tabii ki sizlerle beraber oldu. Şimdi son mücverlerimizi tavamızdan alacağız ve yine güzel bir çorba hazırlayacağız çocuklarla beraber.
Evet.
Umduğun olacak son yemek. <laughs> Oh. <laughs> Evet, selam olsun. Evet, şöyle alalım.
Şu eldiveni alabilir miyim Ayşegül Hanım?
Eldiveni de verelim ustaya. Fırında biliyorsunuz mücverimiz var. Evet, Mehmet demişti ki orada da tabii Mehmet için mücver var dedi ya, fırınlayacak mıyız, fırına gönderecek miyiz diye.
O demiri alalım yukarıya. Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi fırındaki mücverimiz de çıktı.
Evet.
Onu da şöyle bir alalım. Bir tane demir daha alabilir miyiz aşağıdan Ayşegül Hanım?
Şöyle bir müsaade edin çocuklar. Hadi bakalım.
Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi mücverimiz fırında daha yeni çıktı, sıcak. Ama biraz soğuduktan sonra ne yapacaksınız? Şöyle bir alayım seni. Şöyle direktmen sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce.
Evet, dilimleyip güzel servis edebilirler.
Aynen öyle. Soğuduktan sonra daha kesimi güzel olacak. Şöyle güzelce dilimler haline kesip servis yapabilirsiniz.
Evet, ellerinize sağlık usta, ellerinize sağlık çocuklar.
Teşekkür ettim Ayşegül. Gel.
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Şöyle yanıma alayım.
Ve sevgili izleyenlerimiz, güzel bir programın sonuna geldik.